Bu millet arkadaşlar yaşanmışlıklarıyla bir vatan kurdu. Biz de geleceğe çok böyle mütebariz, çok berrak bir vatan bırakmak için, çok daha şahika, çok daha özel zirvelerde bir vatan bırakabilmek için bu yaşanmışlıkları hep hatırda tutacağız arkadaşlar. Bakın size bir hususi not düşmek istiyorum. Erzurum'da bizatihi bana yakın zamanda anlattı Hacı Zeki Karagöz diye bir ağabeyim. Nerede anlattı bunu? Efendim Karaçoban diye bir ilçemiz var bizim. Erzurum'a en uzak ilçedir. Kürtlerin mukim olduğu bir ilçedir. Vatanseverlik kıvamı o kadar yüksek ki bunların.
Tamamlayın sözlerinizi buyurun.
Bitti mi ya? Efendim yüreğinize sokmak istersiniz. Hacı Zeki Karagöz şunu anlattı. Babasından dinlemiş. Babası özellikle bu hadiselere muhatap olmuş. Babası diyor ki hiçbir günahımız yokken Ermeni çeteleri bizi alıp tandırların içine soktular. Öylesine zulüm, öylesine işkenceye muhatap kıldılar ki bizi. Efendim yarı canavar hayvanların üzerine gaz döküp ahırlara doldurdukları insanların üzerine saldılar. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Böyle insani hasletlerimiz elbette yüksek olacak. Elbette insana saygı duyacağız ama bu kitapsızlıkları unutmayacağız. Ben bu vesileyle o dönem şehit olmuş bütün efendim toprağa düşen şehitlerimize rahmet diliyorum. Tabii sonraki zaman diliminde de vatan için can verenlere yüreğimizi açtığımızı inşallah cennette mülaki olmayı niyaz ile.
Gündem dışı ikinci söz Uşak'ın sorunları hakkında söz isteyen Uşak Milletvekili Özkan Yalım'a aittir. Buyurun Sayın Yalım.
Evet. Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Değerli çalışma arkadaşlarım ve de bizi izleyen tüm vatandaşlarıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, sadece bir yıl geriye dönmek istiyorum. Biliyorsunuz Mart 2021 motorin 6.80'de. Ama bugün itibarıyla motorin yani mazot 22.91.
Bugün akşam tekrar bir zam daha geliyor. Yarın 25.19. Değerli arkadaşlarım, tüm vatandaşlarımız, gördüğünüz gibi bir yılda 4 kat artan motorun mazot fiyatları var. Peki mazot fiyatlarından kimler özellikle ciddi anlamda zarar görüyor? Tabii ki tüm vatandaşlarımız ama özellikle de piyasada çalışan, hizmet sektöründe çalışan değerli firma sahipleri veya şoför kardeşlerimiz. Ben tekrar söylüyorum, bir yılda 4 kat artan, tam tamına 22.91'e gelen, 6.80'den 22.91'e gelen motorun fiyatlarını özellikle gündeme çekmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı var. Hükümet diyecek ki, buradan Mahir Bey Grup Başkan Vekili diyecek ki işte savaş var, bundan dolayı motorun fiyatları artıyor. Doğru ama bakın Mahir Bey, önümüzdeki süreçte özellikle bu savaşın etkileriyle çiftçimizi tembelleştiren, özellikle tarlaya destek veriyorsunuz, ürüne destek vermediğinizden dolayı çiftçi ekip biçmiyor. Onun için bu traktörün kullandığı, bakın bu traktörün kullandığı motorunu ÖTV'siz, KDV'siz, Avrupa'da buna kırmızı mazot deniyor. Gelin kırmızı mazot verelim, bu traktörü bir deposu 1500 TL'ye doluyor. 1500 TL'ye dolduğu zaman bu çiftçi bu traktörünü dolduramıyor. Böylelikle ne ekebiliyor ne de ürün kaldırabilecek. Önümüzdeki yaz çok şeylere gebe. Bakın ekmek bugün 2,5-3 TL şehrine göre ama ekmeğin 10 TL 15 TL olacağını görüyoruz. Onun için gelin çiftçiye özellikle de çiftçinin kullandığı motoruna destek verin. Böylelikle tüm Türkiye'deki çiftçiliğimiz bütün arazileri ekip biçebilsin. Ama 25 TL mazotla bu kesinlikle çiftçimiz ürünü kullanamayacak. Onun için de bu traktörü kullanamıyor ve de ben bu traktörü çiftçi kullanamadığından dolayı gördüğünüz gibi yan yatırıyorum. Evet, gelelim hepinizin hizmet sektörü. Gerçi İstanbul'daki taksici, İstanbul vatandaşını siz sevmiyorsunuz. Onları UKM'de her zaman reddettiriyorsunuz. Yeterli taksi yok. Ama bunun yanında da taksici kanı alıyor. Arkadaşlar, taksici bugün inanın taksimetre fiyatlarıyla kendi ne diyeyim kontağını çeviremiyor. Zarar ediyor. Kısa mesafeyi artık dua eder oldu kısa mesafe gelsin diye. Çünkü kısa mesafeden belki bir 3-5 kuruş kazanıyor ama uzun mesafeden taksici şu anda zarar ediyor. Aynı şekilde bakın bu da vatandaşımızın kullandığı bir otomobil. Siz doğan görünümlü bir Şahin'i bile bir vatandaşa çok gördünüz. Gerçekten doğan görünümlü Şahin bile bugün bir deposu 1500 TL'ye doluyor. Onun için vatandaşımız akaryakıt, ne benzin, ne motorin, ne gaz alamıyor. Aynı şekilde bakın şehirler arası dolmuşçular, otobüsçüler. Bu otobüs firmaları bugün kontak kapattılar.
Otobüs firmaları çünkü 25 TL, bugün 22 TL'ye dayanan, yarın 25 TL olan bu motorinle bu otobüsü yola gönderemiyorlar. Çünkü aldıkları bilet fiyatıyla bu işten zarar ediyorlar. Biz demiyoruz ki vatandaşın biletini yükseltelim. Hayır. Sayın Mahir Ünal, gelin profesyonel anlamda kullanılan 12 ton ve üzeri bütün araçlardaki ÖTV ve KDV'yi kaldırın. Aksiz mazot desteğini getirin Avrupa'daki gibi. Gelin hem taksicimiz, hem minibüsçümüz, hem otobüsçümüz, hem de kamyoncumuz bu işten ekmek parası kazanabilsin. Yoksa ne evde içtiğiniz suyu, oturduğunuz koltuğu, üzerinde giydiğiniz ceketi getirecek olan ne kamyoncu bulabileceksiniz, ne de sevdiklerinizi evinden evine veya şehirden şehire götürecek olan otobüsçü bulabileceksiniz. Aynı şekilde şehir içindeki çalışan halk otobüsleri. Değerli arkadaşlar, bu halk otobüslerini kullanan vatandaşlarımız, aynı neden bunu çalıştıran firma sahipleri veya şahıs firmaları zarar ediyor arkadaşlar. Bu motorun ücretleriyle bu minibüsler dönmüyor, çalışamıyorlar. Gerçekten de bu işi yapamaz hale geldiler. Yakında bunların hepsi tek tek kontak kapatmaya gidecekler. Şimdiden bu destekleri vermezseniz başınıza gelecekleri şimdiden siz düşünün. Sayın Başkanım, ben bir dakika daha sizden rica edeceğim. Bunun yanında tabii ki en önemli varlıklarımız olan çocuklar.
Tamamlayın sözlerinizi, açalım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bunun yanında en önemli varlıklarımız olan çocuklarımız. Tabii ki taşıma eğitim yapan çocuklarımızı götüren taşıma sektöründe kullanılan minibüsler var. Taşıma eğitim, taşımada kullanılan çocuklarımızı taşıyan bu minibüslerin sahipleri veya firma sahipleri inanın geçen yıl 6 TL'ye sözleşme yapıyorlar. Bu yıl mazot oldu 25 TL. Sadece vermiş olduğunuz rakam bakın son geçen yıla 2021'in 4 ayına %10 zam. Siz diyorsunuz ki %10 zamla döndür bu işi. Döndüremez. Gelen mazot farkı %400. 4 kat mazot zammı geliyor ama siz veriyorsunuz %400 yerine %10 zam. Onun için bu öğrenci taşıyıcı firmalar sahipleri de bu işi yapamaz hale geldiler. Çocuklarımızı taşıyamayacaklar. Kesinlikle bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelin bu vatandaşlarımıza desteği verin. Hem taksicimize hem minibüsçümüze.
Gündem dışı üçüncü söz, Adana'nın sorunları hakkında söz isteyen Adana Milletvekili Sayın Kemal Peköz'e aittir. Buyurun Sayın Peköz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Adana'nın sorunlarıyla ilgili söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlamadan önce mücadelemizin öncü dinamik gücü olan kadın arkadaşlarımızı saygıyla ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Adana'da Taksiciler Derneği 2 gündür siyah kordelayla çalışmalarını sürdürüyor. Ekim ayında 8 lira olan yakıt şimdi 23 liralara dayandı. Bu şekilde hayatlarını kurtaramayacaklarını, evlerine ekmek götüremeyeceklerini ve seslerini iktidara duyurmak için siyah kordela takarak dolaşıyorlar, çalışıyorlar. Bunu da bildirmek istedim.